Şeyin yakalayamayan kadınlara veriyorum.
O ne abi?
Ali bereket.
Ali Bereket. İki dakikada iki balık aldım vallahi. Çok iyi.
Bas.
Hem barbun hem Ali Bereket diye balık.
Aynen. Al. Şunu bak. Veya şu olsa şöyle al. Minik takım.
Tamam. Oltayı değiştiriyoruz. Abi oltasını bana veriyor.
Ali.
Oo aldı. Halil de aldı. Çok güzel. Süper. Süper.
Bu neydi?
Bu Ali Bereket değil mi? Ali Bereket.
Aynen aynen hanım. Şunu al.
Ver abi.
Ben de değiştirmediğim değiştirmediğim yeme geldi Ali.
Ali Bereket.
Anam çıktı lan. Ali bunu nasıl çıkartacağım? Ali bunu çıkartmaya yardım et lan.
Bak o kenarından tut.
Hayır, şey çıktı ya ondan. Bak senin o beğenmediğin yeme geldi, görüyor musun?
Ne yapacaksın onu? Alacaksın mı?
He? Ne yapayım, küçük mü atayım mı?
Alacaksın mı onu?
Abi bu küçük mü?
Ha, küçük o abi o.
At.
Küçük, çok küçük ya.
At at. At.
At onu at.
Gene de balık sayılıyor ha, ona göre.
Tabii şu an bir sıfır öndesin.
Yani.
Halil'le bu arada şeye girdik. İddiaya. Çok balık alan diğerine, yani balık alamayan diğerine tişört alacak abi.
Tişört. O da benden aldı. Bereket.
Ali Bereket. Herkes Ali Bereket alıyor. Geliyor mu? Yok.
Ali Bar <laughs> Ali Barak.
Geliyor geliyor. Sen şimdi izle. Halil. Sen şimdi izle.
Ali bu niye gitmiyor lan?
Mehmet yem var mı yem? Ver. Tutamadım olur.
Ben bir Ali Bereket tuttum. Yere attım.
Bende bir şey yok da.
Sende yok mu?
Ama geliyor.
Geliyor mu?
Bir de bu profesyonel balıkçı.
Ne oldu, sen niye alamadın?
It's coming.
Sen niye alamadın?
Yeah, yeah, I do, but uh,
Şimdi beş tane alırdım ben ondan.
Abi bende bir yokluyor abi.
Sıkıntı sende.
Yokluyor.
E yok mesela alır vur çırp. Kendi oltamı verdim.
Bana bana tişört almak için alamıyor abi.
Tişörtüne girdik iddiaya.
Ha.
Kim çok balık tutarsa tutamıyor.
E, avantaj sende.
Avantaj ha, olta olarak bende. Ama
Sende iş yok.
sen tam dibe mi indiriyorsun burada?
Kurşun değdiği anda kurşun. Tam dibe dibe indirecek.
Okey.
Kurşun dibe değsin. Double.
Oo,
Double, double. Oo.
Alırsın. Yunus balığı tuttu.
Ver bakayım onu. Sen niye alamadın?
vallahi bilmiyorum abi ya. Bu adam hayatında balık tutmamış. Balık yakaladı şimdi.
Sen de ben sana söyleyeyim.
Sana şanslı olduğunu söylemiştim yavrum.
Yemler güzel. Diptekini yemiş.
What are you going to do with that?
I think they eat it.
Well,
They sell it on the market.
it's just about the size to use a toothpick, isn't it?
Dört tane var.
Get it between your teeth, that thing.
It's only born.
Oh, just bloody.
Çek bakayım. Sar bakayım. Sar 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 sen sar sar.
O çifter geliyor. Halil yedim oğlum seni.
Sıkıntı kimdeymiş?
E benimkinin aynısı yavrum.
Halil.
Belki de benim tuttuğumdu.
Benimki daha büyük lan.
İşte bile. Vallahi aynısı.
Yok evet, bu buranın tekniği biraz daha farklı. Ben surf casting genelde atıyorum. Bunun evet. Şimdi ben anladım. Ama anladım yani ne olduğunu.
Ya şey yem değdiği anda kurşun öyle kaldı. Hafif indir kaldır o alır.
Ben şimdi anladım.
Sen neresin?
Adana.
E sen bilmen lazım bu işi ya.
Abi biz çocukluğumuzda ama kıyıdan hep.
Olsun fark etmez. Balık tıkladığı anda kaldır. Çek.
El oltasını uzun yıllardır atmıyorum. Şeyde surf casting atıyorum.
Yok sörfü
Ee, okyanusta atıyorum ben.
hepsi aynı.
Elim, bir elim ısınsın şuna.
Kurşun yere değil az ileri at. Çünkü bu yana iniyor bak kurşun.
Hadi bakalım.
Tamam kapat. Kuş dur. Vuruyor. Vuruyor. Ben buradan görüyorum vurduğunu.
Halil.
Ay.
Bak sana ne dedim? Elim alıştı mı ben burayı kuruturum.
Tabi tabi adam yardım destek etmezse tabi canım.
Ben sana dedim elim alıştı.
Bu, buldun çaparıyı da.
Yani.
<laughs> Halil bu iki oldu Halil.
He?
Hadi bir bir tamam.
Bunları saymıyoruz gene yavrum.
Lan ben tuttum ben.
<clears throat> Adam ayarladı.
Sor. Nasıl adam?
Abi ona destek çıkma işin ucunda bir güzel bir tişört var.
<clears throat> Abi sadece yanımda durdu, ben izledi.
Aha. Abi tekniğini bana da söyle.
Elindeki çapari var bak.
Çapari ne oluyor?
Çapari en kötü oltadır, öyle bil. <laughs> Manyak ya. Bak ya bana. Bak geçen mi böyle?
Şunlar ben bir koyup geleyim şuraya da.
Tamam.
Hayvanları.
Sen şimdi iyi izle oğlum. Bak ben e, tekne avında biraz uzun yıllardır çıkmadım.
He he.
Bak şimdi bir seferde elime alıştı gördüm.
Tabi tabi gördüm.
Şimdi iyi izle. Sadece seyret. Sadece abini izle.
Sen de beni izle yavrum. Aa kaçtı lan. Babana söyle seni düelloya davet ediyorlar ya.
Aynı kertenkeledir bak.
Ha hakikaten ha.
Değil mi?
Evet.
Kertenkele balığı diye de geçer. Ama çok lezzetli balıktır ama çok küçük.
Abi bu da mı vurgun yedi?
Yok, o yüzer. O gider şimdi.
Do you know, can you ask him, can he change my rig? To, because I, I don't think the um, hooks are sharp enough.
Okay, yeah.
If it's possible,
Yeah, I will, I will tell him.
please, thank
Yeah, yeah, no problem. Sen oltan niye karıştı?
Ne bileyim.
Onun şeyini alsana. İndir onu ha.
Nasıl dedim lan onu?
Sar sar. O, şey, o, o alta girmiş.
İyi ben sardıkça bu dolanmasın abi.
Where do you come from?
you. U K, England.
Really, I'm living in London.
Oh, yeah.
Yeah.
Yeah. You?
Yeah.
You live, where, where do you live?
Yeah, um, Stoke Newington.
<laughs> Oh, N sixteen. Yeah, yeah, yeah.
Yeah.
Yeah. I'm just, uh, oh.
Hop, o barbun. Barbun aldım. Çok güzel. Çok güzel balık.
Tişört gitti de.
Tişört gitti.
Hiç belli olmaz daha
Hiç şansı yok artık. Barbunu iki yazıyoruz.
Ha. Şunu at bakayım.
Abi
Tişörtün yarısı verindi ya.
bu bu şey diyor bu arkadaş. Bizim şey benim e, hook'u değiştirebilir mi diyor.
Neyi?
E, kancayı.
Değiştiririz.
Gel.
Bu şey oltalar sizin şahsi oltanız. Bundan isterlerse bu benim şahsi oltam da.
Ha ha. He, he, he gonna change it now.
Yeah.
Yeah.
Oh, thank you. Yeah, I'm in an eighteen. Uh, yeah, I just up the road in Edmonton.
N eighteen. Uh, Edmonton.
I'm, I'm by, by yeah, yeah.
Okay, very close.
Değil mi?
What are you doing there?
Aynı aynı yerde aynı yerde yaşıyormuşuz bunda. Yakınmışız ev, evlerimiz. Bu da Londra'da.
Ha.
If he can, he can. If he can't, but I don't think uh, I'm getting bites on it.
Yeah, he will change it. He will change it.
Şey, oltayı çek, kaldı kaldı.
Halil sar, ortanı sar.
You, you go fishing in the U K as well?
Yeah, I do.
Where'd you go?
Uh, Felixstowe. Felixstowe. And I know, uh, surf casting.
Oh, on the boat. Oh, from the shore.
Yeah, sure.
Yeah, yeah, yeah. I, I, I go about once or twice a month.
Where?
Sometimes Dover, Newhaven, Eastbourne, uh, <clears throat> yeah, all, all sorts of places.
Eastbourne, my friend, he's going Eastbourne. They they got, I saw on the Facebook, got nice bus.
Yeah. Yeah, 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 yeah.
Yeah. Also, I'm going to uh, Albury.
Is he? Hmm?
Bu de, bunu değiştireceğim mi diyor abi.
İğnesi mi kötüymüş?
Hmm.
Yok, derin değil. Derin değil, derin değil. Seninkinden mi istiyormuş?
Yeah, it looks, yeah, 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 yeah.
Onu sorsana.
Ya diyor, şey diyor, bunlar diyor herhalde kör diyor.
Kör mü diyor?
Bu da balıkçıymış şeyde, İngiltere'de.
How often do you, how often do you go?
Halil. Fishing.
Yeah.
Uh, at least once a month.
Oh, really?
Yeah.